Hamza Oyunu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mineplex nasıl girilir onu öğreteceğim arkadaşlar. Daha fazla girmek istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yanımda kuzenim var. Adı Şeyma.
Elif. Elif.
Elif. Elif. Onun da bir kanalı var.
Ama gerçek adım Şeyma tabii ki de.
Onun da bir kanalı var. Adı Elif.
İki kanalım var.
İki kanalı. Ee, birisi Elif Gaming, diğeri de Şeyma Kardeş.
Elif kardeş.
Elif Kardeş. Evet. İlk önce şuraya neyimize bir şey ne?
Vallahi ilk önce bence neyime ilk önce yazma yani.
Yazdım artık. Neyse, ip adını çok basit.
Neyse.
Burası P nokta yazsam da N L nokta com diyoruz.
P nokta.
Alt server hemen ekle burada. Evet ve girecek ve e, üç tane oyun oynayacağız. Bir Mikrobatı, birisi de e, Kale Savaşları, bir de Skywars.
Girdin mi sen?
Girdim, hadi gel sen de gel.
Ben de geliyorum. Bu arada ee, arkadaşlar eğer Minecraft'ın güncellenmiş versiyonunu yüklemeyin. Çok çok kötü. O Evet.
Sen geldin mi?
Dur.
Ne, ben seni görmedim ama.
Neye giriyoruz ilk önce?
Ee, Battle.
Ben tamam mikrofon.
Micro Battle.
Ben giriyorum.
Ben girdim.
Girdim. Ben de girdim. Şey e, on beş nokta doksan nokta iki miydi?
S- Server place diyor.
Giremiyorum.
Niye ki?
Ha girdim tamam.
Ya ben giremiyorum lan. Ha girdim.
Niye girdin? Ha.
Şimdi girdim.
Okay. Ben Yellow Team'dayım herhalde. Seni gör seni göremiyorum.
Ben de yolluyorum T V'yi.
Ha gördüm, tamam gördüm.
Neredesin?
Gördüm abi. Bak buradayım bak. Baba arkana bak arkana.
Heh, evet Elif bir iki üçmüş adam.
yüz yirmi üç.
İşte yüz.
Allah hala anlamadı be.
Arka. Çabuk lan çabuk.
Arkana arkana arkana. Oldum. Tamam okey.
Ya abi ya ben şu an.
Ben oldum. Hamza aynı takımdayız.
Uhu, Elif, Elif bir iki üç neyse yüz yirmi üç diyeyim.
Elif yüz yirmi üç. Lütfen. Ne vuruyorsun?
Kim vurdu be?
Bizim takımda biri.
Oha vurabiliyor muyuz? Aynı takımda.
Hayır. Sen niye oraları kazıyorsun? İyi misin?
Ya niye kazmayayım?
Ee, ben de kazıyorum.
Yukarı çıkmayacak mıyız?
Çıkacağız.
Ee, başka ne istiyorum? Lan kardeş bir dur lan.
Aslında çıkarız da.
Lan orada maden var.
Nerede var?
Baksana.
Oha.
Lan blok kuramıyorum. Lan blok koyamıyorum.
Ah be. Göremedim.
Oha.
Ben şu an çatıdayım.
Çatıda mısın?
Evet. Lan anam.
İnanamıyorum. Ama seni gördüm yore. Onun için kaç tane blok harcadın?
Hmm, on beş.
Oo.
yedi tane kaldı. Onda da şey kule yaptım. Yani kurma.
Ben de kırayım bari.
O adamı vurdum. Adama düşürsen.
Ay bir tane bloğum oldu.
Lan yukarı çıktın mı sen?
Çıkıyormuş.
Neredesin?
Şimdi çıkaç.
Heh, gördüm.
Ya yanlış yere koyuyorum ya. Ha, yok koyulmuyor.
Bak ilk önce koy, sonra üstüne çık.
Ha, tamam. Oldu.
Sonra devam et öyle. Şu an.
Ya çıkamıyorum bir türlü. Hah be. Shift basılı. Shift niye basılıysa?
Ama artık gelmeyin ama. Lan çabuk gel. Orada perişan oldum.
Abi düştüm. Abi çok az kalırken düştüm ya.
Nasıl yani? Hayır, oyunda mısın? Ha? En azından oyundaymışsın.
Oyundayım, oyundayım. Bir tane.
Oynayan düşme de. Ay yine baklandı ya aman.
Oyundan düşme. Abi ben ben çıkamıyorum.
Ama bana bug oldu. Şöyle bir şey yapalım.
Boş olmak.
Hadi lan oğlum, kıpırdamıyorum.
Oğlum geliyorum. Gelemiyorum.
Bu kim lan?
Kim kim?
Tamam tamam.
Benim. Allah sizin.
Oynuyor şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı. Beni sayarsak altı oluyor.
Geldim.
Neyse ben baklı baklı duracağım.
Geldim. Geldim.
Ben şu an baklıyım.
Geldim abi. Baklısın. Niye baklısın?
Ha oldu.
Tamam geldim.
Allah sana olsun. Adam artık yapmayın lan bana.
Çekil. Bana niye vuruyorsun?
Sen çek. Yani o zaman önümden çekil. O kadar iki... Lan.
<laughs> Hayır.
Ben kendime vuruyorum oyunda.
Hayır sen seni birileri, birileri vuruyor. Abi acıkmışım. Apple yiyeyim.
Ha abi vurmayın lan bana. Lan artık gelmeyin oğlum bana. Lan o şu yeşil takımı böyle öldürelim lan. Ama onların adasına geçeceğim valla, dayanamayacağım lan.
Abi bug var biliyor musun?
Aynen bak var, bir sürü bak var.
Abi yok böyle şey ya. Ha.
Şuralar bir şey yok. Ya çekil önümden.
Ha sen çekil önümden. Ana okum da yok ya. Biraz canı fullensin de onların şeyime ikimiz dalmaya gidelim.
Benim var. Ya ne yapıyorsun ya?
İki.
Of.
Aynen be arkadaş, ne yapıyorsun be arkadaş ya?
İyi değil bu.
Aynen he.
Ben her şeyi aynen deme.
Aynen ya.
Hamza.
Şeyma bekle, birazdan dalalım he. Ha.
Birazdan dalalım diyorsun da ben kimseyi bulamıyorum ki. Bence şimdi dalalım.
Abi benim şu an canım fullensin de senin canın full mü?
Evet.
Ha, biraz onları oklayalım da. Allah'ım yukarı çıksam.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Gidiyor mu?
Ben gidiyorum, dalacağım abi. Dalasım geldi.
O zaman ben de geleyim.
Canım bir.
Hah tamam. Hadi gel.
Dur abi.
Sessizce gel ama.
Abi gördüler bizi biliyor musun? Yukarıdalar onlar.
Lan o adamı ben bir kere öldürmüştüm.
Onlar yukarıdalar. Yukarıdalar.
Bak şurada birisi var şu arada. Gördün mü?
Aynen.
Adamı...
Ama sen niye üstünü giymedin?
Üstüm yok mu?
Yok. Üstün yoksa ben sana veririm.
Ya bir şey olmaz, önemli değil.
Ya yine acıkmışım.
Ben şu an hiç yemek yok ya ama.
Bende elma var.
Kaç tane?
Bir tane var.
O, o, onu kendine ayır yani, bana verme.
Aa!
Ne oldu?
Bak ben de.
Ya ben yukarı çıkıyorum.
Kardeşim oldu. Bebek sesleri gelirse kusura bakmayın. on tane kum topladım. Ama seni okluyorlar mı?
Hayır. Lan! Lan birisi beni okladı. Allah belanızı vermiş senin.
Hamza. yirmi dört tane, yirmi beş tane kumum oldu. Daha da toplamaya devam ettim. Evet ben çıkıyorum. Aa, birisi beni okladı. Sağ ol kardeşim. Şu okları da alayım. Sen kime artistlik yapıyorsun?
Lan!
Okladım.
Abi öldüm.
Öldün mü?
Şeyma.
Ben onu okladım, sana geldi.
Şeyma bak. Şu an siz iki ikisiniz.
iki iki.
Evet.
Aa, aa oklanıyorum. Oklanıyorum abi.
Şeyma kaç kaç oradan kaç. Birisi arkandan geliyor. Ha, birisi sana geliyor. Kaç. Kendi tarafına kaç.
Abi.
Kaç kaç lan kaç.
Biz sarıydık değil mi?
Evet kaç hadi.
Doğru. Aa!
Oğlum. Abi.
Oğlum artist yapmayın lan bize.
Kaçtım.
Artist yapmayın lan bize. Oğlum artist yapmayın lan bana.
İki ikiyiz değil mi? Eminsin.
Evet.
Ya bende çok bug var.
Bende de.
Gizlenmek için shift'e basmışlar.
Ha.
Hamza birisi bana mı dalıyor? Bana mı öyle geliyor? Ha yok.
Yo.
Almıyormuş kimse.
Abi ben de baklandım lan.
Biraz açım. Hah tamam. Açlık e, depom full. Kaçtı. Bak baba baba baba. Sen kimi oklayacaksın? Kimi okluyorsun? Sana diyorum Minecraft. Adı Minecraft'mış.
Abi ben bir bak.
O oklandım. Ya okluyorlar.
Arkadaşlar şu an siz kaç kişisiniz?
İki.
Yo.
Kaç?
Tek kişisin.
Hayır ikiyiz.
Nerede? Görüyor musun arkadaşını?
Evet.
Nerede?
Brady burada.
Ya bakayım.
Şurada bir tane ok varmış, onu alayım dedim. Bana ok verir misin? Elma ver bari, elma elma.
Aa, hadi oyun bitsin artık be.
İntihar mı?
Ya bari biraz daha sen de ya. Ana beni oyundan attı.
Oley.
Beni oyundan attı.
Tamam.
Ben bir kere daha giriyorum.
Come demiş. Gel demiş.
Sen intihar edecek mi?
Efendim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sıkıntı oldu ama onu düzelttik şimdi. Evet şimdi Skywars Team'e gireceğiz.
Yavaş değil mi? Evet.
Evet.
Okey.
Yani takımlı oynayacağız.
Gir. Giriyor musun? Sen girdin mi?
Ben girdim.
Ben de gireyim bakayım.
Ee, Arker nerede?
Girdim.
Yok.
Arker yok burada.
Aynen şey var. Yumurtacı.
Ee, biz madenci oluyoruz. Yumurtacı da var, madenci de var.
Ben madenci olacağım, madenci.
Hamza seni gördün mü? Sen neredesin? Ya. Hah buldum seni, tamam buldum buldum. Hamza nereye gidiyorsun?
Ya bir yerdeyim işte ama çok yazı var abi. Önümü göremiyorum. Ha.
Aynen ben de göremiyorum. Ya ev nerede? Ev, ev nereye gitti?
Ha orada.
Ev yok olmuş.
E, kitlerin orada. Hı.
Başlıyor.